Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yorum yapmayı, beğenmeyi, ayrıca abone olup zil bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın. Her tarifime geçmeden önce bunu söylüyorum. Umarım beni dikkate alıp abone olup zil bildirimlerini açarsınız. yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarinimizi kasemize aldıktan sonra içerisine bir adet yumurta kırıyoruz. bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı da nişasta ekliyoruz. bir su bardağından iki parmak eksik olacak şekilde de pudra şekerini ilave ediyoruz. Aldığı kadar un ekliyoruz. Bunu başlarda biraz beş altı kaşık olarak ekleyip sonrasında istediği miktara kadar hamurumuza bakıp anlayabiliriz. Sonrasında bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ekleyerek güzelce yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra hamurumuzdan böyle bir parça alıyoruz ve ben patates kesme aletiyle bu şekilde şekil veriyorum. Eğer sizin kenarları bu şekilde dikdörtgen kalıbınız varsa onu da kullanabilirsiniz. Fakat benim o şekilde kalıbım olmadığı için böyle yapmaya karar verdim. Ki bence çok kolay ve çok mantıklı oluyor. Elinizde ne kadar petito varsa o kadar hamur yoğurun. Kalan hamuru dolaba koyduğunuzda da hiçbir şey olmuyor. Benim elimde on adet petito vardı. O yüzden on adet kurabiye çıktı. Fakat kalan hamuru da dolaba koyarak ondan daha sonrasında misafir falan geldiğinde çıkarıp kurabiye yapabileceğim kolaylık oldu. Bu şekilde on adet alt kalıp yaptıktan sonra üzerlerine teker teker videoda gördüğünüz gibi petitolarımı diziyorum. Çok fazla bastırmayın bu aşamada çünkü hamur çok fazla yayılır ve kötü bir görüntü oluşturur. Bu arada çikolata asla ve asla fırında erimiyor. Çünkü yüz elli derecede pişireceğiz bunu, aklınızda bulunsun. Eğer çok yüksek derecede koyarsanız çikolatalarınız pişer ve kötü görüntü, hatta kötü bir tat oluşturur. yüz elli derecede tamamen piştiğinden emin olduktan sonra fırından alabilirsiniz. Böyle çok tatlış görüntüleri oluyor. Ben gerçekten tadına da görüntüsüne de bayıldım. Çocuklarınıza yaparsanız eğer gerçekten bayılacaktır o da. Misafire belki on tanesi yetmeyebilir ama çocuklarınız için güzel bir alternatif. Afiyet olsun.